Söyleyin bana. İslam'ın merkezi neresi? İslam'ın söz sahibi, makamı kim? Anladınız mı şimdi niye kaldırdılar o makamı? Anladınız mı? Niye lağvettiler o makamı 100 yıl önce? Çıksın biri desin ki Muhammed de bir adamdı, salavat yalakalıktı, şefaat yoktu, kabir azabı yoktu, Kur'an vahiy değildi. Çıksın Hazreti Meryem iffetsizdi, istedikleri gibi konuşsun. Çıksın bir şarkıcı parçası Adem Aleyhisselam'a cahil diye bilsin diye bu makamı kaldırdılar. Eğer o makam bugün kaim olsaydı vallahi bir kimse bile konuşup Allah'ın dininde bir imam bile olsa söz sahibi olamazdı. İşte bunun için kaldırdılar. Allah o makamı geri getirsin bize. Bunun için çalışacağız. Ümmeti bir arada tutmak için çalışacağız. Ah İslam kaim olsaydı, ah bu dinin bir başı bir sahibi olsaydı, bu dini sahipsiz bıraktılar. Kafasına göre at koşturmaya başladılar. İşte o sahip olsaydı başımızda, o makam hala başımızda kaim olsaydı, çıkıp da ne Hazreti Meryem'e, ne Adem'e, ne Havva'ya, ne Resulullah Aleyhisselam'a, ne şeriate, ne Kur'an'a, ne başörtüsüne, ne çarşafa, ne sarığa, ne minareye, ne ezana kimse konuşamazdı. Biz o makamı geri istiyoruz arkadaşlar. İslam adına istiyoruz.